Merhaba arkadaşlar, İki Beyin kanalına hoş geldiniz. Ben Batuhan.
Ben de Okan.
Bugün sizlerle birlikte smoothie, smoothie, ya smoothie ya da smoothie challenge yapacağız. Burada neler var? Yumurta, şalgam suyu, sirke, süt, fanta, pul biber, salça, daha ne var? Tuz var, nar ekşisi var orada, pekmez var, işte ketçap, mayonez var. Sırayla çekeceğiz. Hepsini karıştırdık.
Nar ekşisi çıktı.
Ah.
Oha.
Oh. Hep nar ekşisi bulaştı.
Tuz. İlk başta bir şey çekmek hepsini koyma ya.
Tamam. Tamam oğlum, tamam oğlum.
Pekmez çıktı.
Pekmez.
<laughs>
Nar ekşisi pekmez. Oh. Bir kaşık yeter.
Ben siyahtan gidiyorum. Tamam tamam yeter.
Hoppa.
Kameraya göster.
Hop. Şunları.
Şalgam suyu.
Oğlum hepsini koyma lan onu. Tuzla şalgam. Süt gelseydi ya.
Evet. Lan gözüküyor mu sen? Mayonez. Doldur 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 mayonezi. Aa, aa,
Tamam tamam.
Hoppala.
Yumurta, salça. Acı biber. Ya, yarısını koy, onun yarısını koy. Bu çok fazla.
Tamam, dök dök. Oh.
Oğlum bu şalgam suyuyla salça.
Fanta.
İnşallah süt bana gelir. Benimki çok kötü oldu.
Kola, pekmez. Abi. <laughs>
Buyurun.
Mayonez üste çıktı.
Ah.
Yumurta inşallah bana gelmez.
Pul biber.
Ya.
İyi yine. Benimki hep acı.
Hepsini ağzını... Lan mal mısın sen? Hepsi dökülür mü onun için?
Ne ya? Hayır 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 bırak. Abi korkuyorum yumurta bana gelecek diye.
Süt geldi.
Hayır bırak ya. Pardon tam değil.
Ey.
Oh, bütün oğlum bütün sıvı şeyler de bana geldi ya.
<laughs>
Çek.
Sirke.
Ya yapma ya.
Bırak. Oh, abi benimki çok oldu ama ya. Yapacak bir şey yok. Ketçap. Ya.
Tamam tamam tamam.
Oğlum yürü git.
Tamam bırak, yumurta bende zaten. <laughs> Üstüne ketçap da dökelim.
İşte.
Bak hepsini boşaltma. Az, az canı şuna dök. Az. Şşş. Oğlum onun içine bütün yumurta atılır mı ya?
Oo.
Altını iyi karıştıracağım. Altı, ya altı simsiyah. Pekmez, nar eksik sıvıyla.
<laughs>
Mayonez var, ketçap var.
Yumurta görebilen var mı? Afiyet olsun kardeş.
Bütün. Şunu al, kaşığını orada karıştır onu. Onu bak dibini iyi yine.
Abi mayonez şurada ya. Oğlum şunu.
Salçaya bak.
Karıştır onu.
Yumurtayı patlatayım mı? Bana ne? Yumurtayı patlatayım mı? Bana ne? Seninki daha az. Benimki daha çok. İşte daha çok.
Ya beş lira daha para verelim.
Bunun dibini görmeyen, bunların dibini görmeyen soğuk suda duş alacak.
iki, üç. Şu kadar daha kaldı. Nasıl içeceğim hiç bilmiyorum.
Hadi iç iç. Abi
Dibindeki salçayı görünce nefret ediyorum.
abi gö gözünü kapat bak, ben aynı öyle yaptım. Gözünü kapat iç hepsini bir dikleme. Bir dikleme. Götür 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 götür. Of yarasın.
Ben çok kötü oldum, midem bulandı.
Birazdan soğuk suya gireceğim.
Yes. Come on.
Girecek.
Motherfucker. Oğlum buz gibi lan. Tamam hep yıkanacağım mı? Üstüne aşağı. Az kese atsana bana.
Şu açma bir kayıtta içeceğim. Biraz dön, arkanı dön. Dön, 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 dön. Tamam yeter, yeter.
Aç şunu, kayıttayız, aç şunu aç. Eğer böyle cezalı kapışmaların devamını istiyorsanız bir e, kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Bu bizim için önemli. Her zaman dediğimiz gibi daha yeniyiz. Bizi desteklemekten vazgeçmeyin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.